sormuştum. Hangi ihtimali tercih edersiniz? Burada diyelim ki Gülen'in bilgisi olmadan, onayı olmadan sanki varmış gibi hocamızdan geliyor. Bu hocamızın talimatı ya da yukarıdan abilerden geliyor. İstişareli bir karar olarak önümüze geliyor denilerek sistematik bir şekilde, ki sistematik ifadesini de çok sosyal medyada yanlış anlıyorlar. Sistematik demek yaygın demek değil. Sistematik demek genel demek değil. Sistematik demek bunun belli, onun kurumsal yapı içerisinde sistemli, bilinçli bir şekilde süreklilik arz edecek şekilde o disipline yapı içerisinde yukarıdan aşağıya devam etmiş olması demek. Ama az önce de özetlediğim gibi bu belli bir dar grupta da kalmış olabilir ama bu sistemsiz olduğu anlamına gelmez. Neyse, parantezi burada kapatayım. Sistematik bir şekilde bu kadar önemli bir suça ve birkaç yıl sürecek şekilde imza atılabilmişse Gülen'den habersiz ama onun emriyle denilerek, o zaman bu nasıl bir yapılanma? Bu nasıl bir grup, dini cemaat? Bu nasıl bir sivil toplum hareketi? Bunu sorabilirim. Baştaki sorunuza net cevap veremem ama bunu sorabilirim. Bunun düşünülmesi gerekir. Yani cemaat gönüllülerinin buna kafa yorması gerekir. Eğer hareketin liderinin emri olmadan bu şekilde bir suç işlenebiliyorsa, bir suç irtikap edilebiliyorsa, o zaman başka nerelerde, hangi suçlarda aynı mantıkla, aynı silsile içerisinde nasıl işlenebilmiştir, sahnelenebilmiştir? Bunu sorabilirim.